Kalp yetmezliği nedir? Belirtileri nelerdir? Kalp yetmezliği, kalbin bir şekilde hasar görüp vücudumuza yeterli kanı gönderememesidir. Tanım olarak basit gözükse de aslında tanı ve tedavisinde pek çok hastalığın araştırılmasını gerektiren kompleks bir hastalıktır. Kalp yetmezliğinin en sık karşılaştığımız belirtisi nefes darlığıdır. Hastalarımızın özellikle daha önce yaşamıyorken yeni başlayan bir nefes darlığı yaşaması daha değerlidir. Bacaklarda yakın zamanda başlayan ve giderek artan ödem özellikle çok hareketli olmayan hastalarda ilk belirti olabilir. Yine bu ödemin karın bölgesinde ve bağırsak duvarında birikmesi sonrası iştahsızlık olabilir. Sık ve çabuk yorulma, daha önce rahat yapılan aktiviteleri yaparken zorlanmaya başlama kalp yetmezliği belirtisi olabilir. Basit aktivitelerde nabzın çabuk hızlanması ve çarpıntı hissi yine ilk belirtilerden olabilir. Bu anlattığım belirtilerin sık ve tekrarlayıcı olması kalp yetmezliği açısından ileri araştırma gerektirir. Kalbi görüntüleme yöntemleri ile tanı kesinleştirilir.